Şekildeki gibi siyah, mavi ve magenta renklerine boyanmış dairesel levha kırmızı ışıkla aydınlatılıyor. Buna göre levhanın görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Arkadaşlar siyan dediğimiz renk mavi ve yeşilden oluşur. Magenta ise kırmızı ve maviden oluşur. Bir cisim üzerine düşürülen ışık eğer cismi oluşturan renklerden herhangi birinde ise cisim gönderilen ışık renginde görünür. Eğer içerisinde yoksa bu gönderilen ışık cisim tarafından soğurulur. Yani orası siyah olarak görünür. Bizim dışarıdan gönderdiğimiz ışığın rengi kırmızı. Dolayısıyla baktığımızda siyah rengin içerisinde yok kırmızı. O yüzden burası siyah görünecektir. Mavinin içerisinde de kırmızı olmadığı için arkadaşlar mavi yazan renk de siyah görünecektir. Ancak magenta kısma geldiğinde magentanın içerisinde kırmızı olduğu için arkadaşlar buraya düşen kırmızı ışık yansıtılacaktır ve orası kırmızı görünecektir. Buna göre bizim cevabımız D seçeneği olmalıdır.